Herkese selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere photopea nasıl kullanılır ondan bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Eğer ki Photoshop'a o kadar para vermek istemiyorsanız, yani temel düzeyde kullanmak istiyorsanız bu site sizlere çok fazla yardımcı olacaktır. Öncelikle siteye girdiğimiz üzere böyle bir ekran karşılıyor bizleri. Burada yeni projeler oluşturabiliriz. Bilgisayarımızda bir dosya varsa onu açabiliriz. Yani Photoshop üzerinde açabileceğimiz bir dosyamız varsa bu site üzerinden de açabiliriz. Bilgisayarımızda bulunan Photoshop'umuzda ne varsa bu site üzerinde de birçok şey mevcut. Buradan dosya diyorum, yeni diyorum. Buradan hangi boyutlarda bir dosya açmak istiyorsam ya da herhangi bir şablon üzerinden dosya açmak istiyorsam burada direkt olarak tıklayıp açabilirim. Ama ben şimdilik bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi boyutlarında ve arkası beyaz olmak şartıyla bir tane pencere açmak istiyorum. Buradan direkt olarak ayarlarım hazır bir şekilde şu an oluştur dedikten sonra karşıma bu şekilde çıkarıyor. Ben eğer bu pencerede herhangi bir işlem yapmak istersem burada sol tarafta bulunan pencerede birçok şey mevcut burada. Fırçalarımız var, yazı araçlarımız var. Birçok şey mevcut. Eğer ki ben yazı yazmak istersem sol taraftaki yerden buradaki yazı aracımın üstüne gelip basılı tutarsam eğer burada yatay mı yazmak istiyorsun yoksa dikey mi yazmak istiyorsun diye bana sorular soruyor. Ben yatay yazmak istediğim için direkt olarak yataya bir defa tıklıyorum ve burada boşluk olan yere bir defa tıklıyorum. Diyelim ki ben buraya kendi adım soyadımı yazdım. Gördüğünüz gibi yazım burada çıktı. C T R L A tuşuna basarak hepsini seçtikten sonra buradan üst taraftan istediğim gibi boyutunu bu şekilde ayarlayabiliyorum. Yazımı ayarladıktan sonra buradaki ikona bir defa basıyorum ve gördüğünüz gibi yazım buraya geldi. Daha sonrasında bunu oynatmak için üst taraftaki select butonuna, yani taşıma aracıma bir defa basıyorum. Bunu dilediğim yere çekebiliyorum. YouTube'daki videolarınıza kapak fotoğrafları hazırlamak istiyorsanız bu site sizlere çok yardımcı olacaktır. Daha sonrasında bunu buraya konumlandırdık diyelim. Diyelim ki ben fırça aracımla bir şeyler çizmek istiyorum. Buradan fırça aracıma bir defa tıklıyorum. Buradan da rengimin sarı olmasını istiyorum. Buradan sarıya bir defa seçiyorum ve tıklıyorum. Buradan fırçamın boyutunu sol üst taraftan ayarlayabiliyorum. Ya da istersem buradaki katmanıma bir defa tıklıyorum ve buradan arkasından istediğim gibi ya boyarım ya da herhangi bir tane bir şey çizebilirim. Buradan neyi istersem onu istediğim gibi yapabilirim. Eğer ki işlemlerimi geri almak istersem C T R L Z ile geri alabilirim. Ya da bir yeri tamamen boyamak istersem boya aracına gelirim ve daha sonrasında tıkladıktan sonra hangi rengi istiyorsam o rengi seçtikten sonra bunun üzerine bir defa bastıktan sonra o rengi istediğim gibi yapabilirim. Bu site aslında bizlere kolaylıkla Photoshop'ta ne yapmamız gerekiyorsa bu site üzerinden ücretsiz bir şekilde bunu sağlıyor bizlere. Diyelim ki ben yazı aracımı bulanıklaştırmak istiyorum. Geldim buradan yazı aracımı bir defa tıkladım.
Filtrelerden bulanıklaştırma dedim. Buradan bulanıklaştırmayı seçtim. Ve bana ne diyor? Önce metninizi rasterleştirmeniz lazım diyor. Tamam diyorum. Tekrardan filtreler diyorum. Bulanıklaştırma. Buradan bulanıklaştırmayı seçtikten sonra buradan hangi boyutta olmasını istiyorsam istediğim gibi ayarlayıp seçebiliyorum. Yani bu site aslında bizlere basit bir şekilde işlemlerimizi yapmamızı olanak sağlıyor. Ben neyi istiyorsam şekil mi çizmek istiyorum? Buradan geliyorum. Şekil aracımı seçiyorum. Buradan yuvarlağımı seçebiliyorum. İstersem içini sarı, yeşil, mavi ne yapmak istiyorsam ya da içini doldurmak istemiyorsam direkt olarak buradan çarpıya tıklayabiliyorum. Kontörü verebiliyorum. Yani dış alanlarının rengini belirleyebiliyorum. Neyi istiyorsam onu yapabiliyorum. Bir fotoğrafımı bu site üzerine atıp dilediğim gibi renklerini değiştirebilirim. Buradan diyelim ki ben parlaklık ekleyeceğim. Buradan geliyorum, parlaklığa tıklıyorum. Buradan istediğim gibi parlaklık ekleyebiliyorum. Ya da buradan kontrastını ayarlayabiliyorum. Diyelim ki bunu onayladık. Daha sonrasında bunu kapatıyorum. Buradan geliyorum, diyorum ki ton ve doygunluğu ayarlamak istiyorum. Buradan gördüğünüz gibi istediğim gibi ya da bunu nasıl bir şekilde ayarlamak istiyorsam o şekilde güzel bir şekilde ayarlayabiliyorum. Umarım faydalı olmuştur anlattıklarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.